Evet arkadaşlar, <laughs> bugün İstanbul'a Çise'yi gönderiyoruz. Müthiş bir değişim. Yine tanıklık yaptık. Müthiş bir değişime tanıklık yaptık.
Evet hocam.
Çise, 98 kilo geldin.
Evet hocam. Evet.
Artık şu an 69 rakamları gördün.
<laughs> Evet.
Yani 28 kilo.
Evet hocam.
Ve Çise, sadece 28 kilo değil, sen inanılmaz bir bağımlıydın. Tüketim bağımlısıydın.
Evet hocam.
Bugün zihnini özgürleştirdiğini, uyandığını veya bağımlılıklarından kurtulduğunu görüyoruz.
Evet.
Önce nereden başlasak diye düşünüyorum. 162 santimlik incelmeden mi?
<laughs>
Yani vücudunda 0,3'e inen yağ oranından mı? Yoksa sadece kol bölgesinden 12 santim, bel bölgesinden 24 santim, sadece karından 32 santim, omuzdan 16 santimlik incelmeden mi? Yani tıbbi olarak tahlillerindeki mükemmel sonuçlardan mı? Protein değerin çok yerlerdeymiş. 11.21 çok düşükken şu an 15.06. Hem 28 kilo veriyorsun. En az 35 görünümlüsün.
Evet.
İnanılmaz sıkılaşma.
<laughs>
Ve 7 günde, bir günde bunu başarmış bir insan olarak 7 paket Nutella.
Evet. 7 kavanoz hocam.
7 kavanoz Nutella. Önce seni tanımak istiyoruz. Hangi şartlarda, hangi duyguyla, hangi psikolojiyle ve hangi tüketim bağımlılığıyla geldin buraya? Ve
Ben 25 yaşında geldim. Tabii şu an 26 <laughs> oldum. Sadece bir aylığına gelip aylar geçirdim burada. Belki birkaç hafta ancak kalabilirim. Duramam, nasıl duracağım falan diyerek aylar geçti. Çok güzel geçti. İyi ki de geçti. Çok büyük bağımlılıklarım varmış. Çikolata, tatlı. Yani çok büyük sıkıntılarmış. Ben sağlıklı besleniyorum. Hiç fast food yemem derken yediğim kilolarca tatlar hiç bana gözükmemiş. Bu insan hayatında zamanla biraz agresifliklere yol açıyor. Alışverişe gittiğinizde ya da ailenize ya da bir düğün olsun, bir özel gün olsun hep kaçıyorsunuz. Çünkü maalesef ne giydiğinizi yakıştırabiliyorsunuz, ne insanların size bakış açısı çok farklı oluyor. Burada her şey çok başka oldu. Her şeyden önce düzenim oturdu. Ve benim çok büyük uyku problemim de vardı. Ben geceleri uyanık, gündüzleri uyurdum. Günlerce uykusuz kalırdım bazen. Bazen günlerce aralıksız uyurdum. Artık güzel bir düzenim var. 11'de yatıyorum, sabah erken kalkıyorum, sporumu yapıyorum. Daha enerjik, daha dincim.
Sen voleybolcusun, inanılmaz spor geçmişin var.
Evet, evet,
İnanılmaz vücut yapmıştın. Senin 98 kilo halinde bile çok sıkı bir vücuttu. Yani kilo vermen 28 kilo verdik ama çok zor olan bir bedende 28 kilo verdik.
evet, evet, çok zor oldu.
Bütün hem yağlarının tamamını hem kasın içindeki yağlardan çıkarta çıkarta verdik.
Ama başaracaktık hocam. İlk geldiğimde tabii benim de kafamda soru işaretleri vardı ama birkaç gün içerisinde artık kafam netleşti. Ben burada hedeflerime ulaşıp çıkacağım dedim ve gerçekten öyle yaptım. Birkaç parça <laughs> eşyayla geldim. <laughs> Biraz alışveriş yapmam gerekti. Sonra yaptıklarım da büyük geldi.
Bir daha alışveriş yapacağım hocam. Ama dediğiniz gibi bazen kaslı olmak, bazen sıkı bir bedene sahip olmak da dezavantaj oluyor. Çünkü etraftan sürekli aa sen çok sıkısın, işte hiçbir yerin sarkmıyor ama ne gerek var gibi düşüncelerle ben artık 3 basamaklı kilolara yaklaşmıştım. O yüzden artık bu acı gerçeği sonunda görüp buraya geldim ve çözüme kavuştum. O yüzden çok mutluyum. Ayrıca hala hani sıkı olup hiçbir şekilde sarkmamış olmak da çok mutlu ediyor beni. Gerçekten 162 santim incelmek benim için güzel bir hedefti ama ulaştım.
Evet, dışarıdan bütün sağlık değerlerine ve bütün ölçülerine mükemmel yansıtıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Sizin mükemmelliğiniz.
Hem kilo vermek hem de üstüne bu kadar mükemmel olmak nasıl bir duygu?
Gerçekten yani hep enerjiktim ama bazen kiloya bağlı muhtemelen bazen bir sinir geliyordu. Çok dışarı çıkıyorsunuz, alışveriş yapacaksınız ama yaptığınız alışveriş kısıtlı ya da bir kabine girdiğinizde ya da bir alışveriş merkezine girdiğinizde işte çalışan elemanların size bakıp "Aa, bilmiyorum hanımefendi bir bakalım olur mu" falan dedikleri zaman yaşadığınız o can sıkıntısı, siz hayatta ne kadar enerjik de olsanız bazen enerjinizi emiyor. Burada gerçekten asıl bana kavuştum ya. Asıl Çise'ye ben burada kavuştum. Tabii bu süreçte sizin emeğiniz, Sevil ablanın emeği, Betül'ün yardımları hiç yani küçümsenemez. Gerçekten beklediğimin ötesinde şeyler yaptım burada sayenizde.
Yeniden doğuş diyebilir miyiz?
<laughs> Yeniden doğuş, yeniden doğuş, yani yeniden her şey, gerçekten her şey yeniden.
Rejuvenasyon.
Şu an böyle yeni bir dolap hayal ediyorum, yeni bir hayat. Her şey buradan sonra çok farklı olacak.
Evet, kesinlikle şöyle önce sonrası fotoğraflarına bakıyoruz da. Nereden nereye? Evet, bir morbid obez değildin, 150 kilo değildin, 200 kilo değildin ama ruhundaki kiloları kim hesaplayacak? Kimse. Peki sen masada bir sürü hikaye anlattın günümüzden bugüne.
Aynen öyle. Evet, çok hikayelerim var. Gece 3'te uyanıp tatlı için yola düşmelerim var. Gece artık tatlı yapabilmek için babaannemde kalıyordum. Babaannemi uyuttuktan sonra tatlı yapıyordum ve babaannem hani üstüme gelmesin diye sütlü tatlı babaanne sıkıntı olmaz. O yattıktan sonra bir borcamın bir yarısını yiyip ya tamam bunu da sonra yerim artık deyip dolaba kaldırdığım vakit artık hani yatağa gidiyorsunuz, uyuyacaksınız ama hani aklınızın bir köşesinde o tatlı ve bu demek ki büyük bir bağımlılık yani farkında değilim ama gece uykumdan uyanıp artık o tatlının da yarısını <laughs> bitirip boş borcamı <laughs> boş borcamı lavaboya koyuyordum.
Evet.
Babaannem kalktığında inanamamıştı. Yani o günü hiç unutamam. Ya beni dürtükleye dürtükleye uyandırdı. Kalk çabuk dedi. Bu tatlıyı sen kime götürdün dedi. Ya o durumda böyle bir düşündüm tabii. Yani demek ki o kadar vahim yani. Normalde bunu bir insan yiyemez. <laughs> Ama dedim babaanne hepsini ben yedim dedim. Başta bir inanmadı. Bayağı sıkıntı çektik.
Yani böyle çok hikayem var. Yani
Bu 7 kavanoz olayında hani üstünden sadece geçmiş olmak değil, bir bağımlılığın göstergesi olarak 7 kavanoz bir günde, hani her gün 2 kilo diyorsun, 2 kilo tatlı.
evet. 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 Yani spor ben de yapıyordum. Kendim sağlıklı yaşıyorum zannediyordum ama yani spora giderken elinde 2 kilo tatlı, çıkarken 3 kilo tatlı. <laughs> Yani gerçekten kilo kilo.
Bu anlatmak için anlatmıyorsun değil mi bunları?
Hayır, kesinlikle çok samimiyim. Ya artık mesela yazın dondurma almaya gittiğimde merhaba diyordum. Oturuyordum. Onlar dondurmamı hazırlıyorlardı. Çünkü yani 1,5 kilo alacağımı biliyorlar. Kaç ben sadece ben <laughs> Sadece ben yiyordum bir buçuk.
1,5 kilo kaç kişilik?
Ya o da sadece dondurma hocam, yanlış <laughs> anlaşılmasın. Yani bunun öncesinde yenmiş tatlıları, gece yenmiş tatlıları da vardı. Ben oturuyordum, kolay gelsin derdim. Onlar hazırlardı bir buçuk, iki, bazen bir.
Peki tatlı krizine burada da büyük bir değişimde tatlı krizine girdin mi bir? Gerçekten sen bir bağımlı olarak görüyor muydun? 7 kavanoz insan nasıl bitirebilir? Yani mantık almıyor. Sen dibini görmeden de bırakmayanlardansın.
Ya tabii buraya geldiğimde şimdi kafanızda şöyle bir soru işareti de var. Şimdi orada ben yemek istersem ne olacak? Yani ben kriz gelirse ne yapacağım?
Kriz gelirse.
Ben orada nasıl yapacağım? Nasıl edeceğim? Bir gün yine bir kriz. <laughs> Bir gün yine kriz halinde Sevilay ablamı ve Halil hocamı aradım. Dedim ben şu an tatlı istiyorum. Sevilay ablam sordu. Peki ne istiyorsun? Neden istiyorsun? Neden, niçin bilmiyorum ama ben şu an Nutella istiyorum. Ya da işte başka çikolatanın başka markası ve bazı markalar var. Onları yemek zorundayım. Yani başka bir şey de asla önüne geçmiyor. Ve gerçekten tamam ablam alırım dedi. Ha, o zaman dedim ki ya evet yani şu an ihtiyacım varsa evet onu da yiyebilirim. Ben burada esir değilim. Ben burada kilitli değilim. Burada hep birlikte sadece doğa içinde spor yapıyoruz. Sağlıklı besleniyoruz. İhtiyacımız kadar yiyoruz. Şu an buna ihtiyacım olduğunu söylüyorsam onu da yiyebilirmişim demek ki. Gerçekten kavanozu elimde tuttuğumda yani tabii önce Sevilay ablam çok yardımcı oldu. Siz çok yardımcı oldunuz. Önce kokladım. Gerçekten öyle bir bağ var ki aramızda. <laughs> Önce bir kokladım. Evet dedim yani bu koku, o kokuyu koklayınca aklıma çok farklı şeyler geldi. Ben her sinirlendiğimde, her mutlu olduğumda, her üzüldüğümde demek ki her bir duygunun ucu bana bu tatlıyı getiriyordu. Ya o koku da bana onu getirdi. Şu an dedim ki bir sıkıntı yok. Sıkıntı da olsa çözümü Nutella değil ya da bunu koklamak. Ya o koku o kadar çok şey getirdi ki içinden sadece bir tatlı kaşığı alıp abla daha yemek istemiyorum dediğim an dedim ki galiba olacak. Ya oldu da diyemedim.
7 kavanozdan tadımlık.
<laughs> Aynen, sadece bir kaşık Nutella'ya indiğim zaman dedim ki galiba olacak. Ve gerçekten oldu da galiba.
Evet, harikasın. Yani tabii insanlar 7 kavanoz falan deyince bunlar çok abartılı bulacaklardır.
Ya evet, öyle zannediyor.
Seni tanımayanlar.
Bana da kimse inanmıyor.
<laughs> Nasıl bir bağımlılık? Bu uyuşturucudan daha tehlikeli diyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Obezite dediğimiz şey ki bir sonraki adımın çok felaket DHK ile olmasaydı ne yapardın diye düşünüyorum. Bu uyuşturucudan daha tehlikeli. Bu kanserden daha tehlikeli. Sinsi bir hastalık. Çünkü farkında değiliz.
Aynen.
Bağımlı olduğumuzun. Hadi kanser oluyorsun, farkındasın. Ona göre ilgi, sevgi, şefkat çevreden en azından destek oluyor.
Tedavisi oluyor.
İşte sigara bıraktım desem bütün dünya sana yardımcı oluyor. Ama sen bir tüketim bağımlısıysan herkes sana hakaret dolusu bir takım laflarla yememe üzerine sanki sen iradesiz tembel obursun gibi bir sürü yakıştırma yapıyorlar.
Aynen.
Onun için psikolojik olarak hem o kanserden hem sigaradan hem uyuşturucudan daha tehlikeli bir süreç tüketim bağımlılığı.
Gerçekten öyle. İnsanların sürekli iradesiz misin, kendini tutamıyor musun gibi ithamları oluyor ama aslında konu bambaşka. Bir yerde de hiç kimse buraya kilo problemi için gelmiyor bence. Önce aynen.
Yani geldiği nokta zayıflamak için ama çıkarken kilonun sorun olmadığını anlayarak çıkıyor diyelim.
Aynen, aynen, aynen. Yani buraya gelirken kilo vermek için geliyorum deyip ben buradan çıkarken ya benim kilo haricinde başka sıkıntılarım da varmış diyerekten bunların hepsini halledebildiğimi düşünüyorum. Zaten onları halledebildiğiniz noktada gerçekten kilolarca Nutella'ya, tencerelerce makarnaya, hani başka arkadaşlarım için konuşuyorum, ihtiyacınız olmuyor. Başka çözüm yolları bulabiliyoruz. Bu noktada kalıcılık da devreye giriyor galiba.
Evet, kalıcılık için ne diyoruz? Gelişerek değişim.
Aynen öyle.
Zihnimizi, beynimizi, alışkanlığımızı değiştirme gayretinde olacağız. Biz de bunun farkındayız. Ve bedenin değişimine uyum sağlayacağız. Geleceğimizi şekillendireceğiz.
Aynen öyle hocam.
Evet, sen ne kadar güzel konuşuyorsun. Harika bir değişim yaşadın.
Evet,
Artık düşüncelerinde bir özgürlüğün temsilcisisin.
evet.
Sen bir tam tamına özgürüm diyebiliyor musun?
Artık tam tamına özgürüm ve artık yaşayabiliyorum diyebiliyorum.
Evet, harika. Yani ihtiyacın varsa yiyorsun. İhtiyacın yokken yememe keyfini yaşıyorsun.
Aynen öyle hocam.
İkisinin de yemenin de yememenin de bir keyif olduğunu.
Aynen öyle. Artık hepsinin farkındayım. Hani yemediğim zaman "Aa, eyvah yemedim, aç kaldım" diyemiyorum.
İhtiyaç yoksa niye yiyelim?
Dememe gerek yok. Çünkü öyle bir şey yok. O an gerçekten bir durup artık kendime sorabiliyorum. Ya Çise, bunu yemek istiyorsun belki ama yemeğe ihtiyacın var mı?
Hayır, fiziksel ihtiyacın var mı? Duygusal ihtiyaçlarını da tüketimle gidermek mümkün değil. Başka çözümleri lazım.
Aynen. Artık ihtiyacınız var mı sorusunu sorduğunuzda yollar biraz daha işiniz kolaylaşıyor.
Doğru soru sormayı öğreniyoruz.
Aynen öyle hocam.
Evet, harikasın vallahi. Burada Nursen Hanım var mesela, bize bakıyor şimdi. Yani müthiş bir değişim yaşadı. Onu da yakında göndereceğiz.
Yanına alalım mı?
Alalım.
2 dakika. Nursen Hanımcığım.
Nursen ablacığım. Evet.
Siz de spordan, yürüyüşten geliyorsunuz ama gelin hadi. Sizin videonuzu bir 15 gün sonra çekeceğiz inşallah ama siz de inanılmaz bir değişimi yaşadınız, yaşıyorsunuz. Hala sürecin içindesiniz.
Gel Nursen abla.
Hala sürecin içindesiniz. Hadi öyle oradan dursun, fark etmez.
Gel.
Nursen Hanımcığım, yani 45 kilo totalde olacak.
Buyurun hocam. Evet.
Şu an 40 kaç kilo?
44'tü geçen hafta.
44. 45'i çok rahat geçeriz o zaman. Yani mevcut durumda şurayı biraz önce yürüdünüz. 2 dakikaya indirdiğiniz parkuru 15 dakikada yürüyerek geldiniz buralara.
Evet. Dinlenerek.
Sabah da attınız bu konuştunuz. Bu sizin ayrıca videonu çekeceğiz ama Çise'yle aynı sürelerde geldiniz.
Evet.
Evet.
Evet, Çise'yle aynı zamanı geçirdiniz.
<laughs>
Hem Çise hakkında ne düşünüyorsun? Hem hayali olan, zayıflamak isteyen insanlara öyle her şeyin bitti dediğiniz andan itibaren neyi tavsiye edersiniz?
Aslında bitti dediğimiz noktada hayat başlıyor. Ve biz bunun sonradan farkına varıyoruz. Çise'de ilk gördüğüm zamandan bu tarafa baya baya bir farklılık oldu. Hem beynen hem bedenen. Yani süreç olarak güzel bir dönem geçirdik birlikte.
Evet.
Sevdiğimiz bir arkadaştı.
<laughs>
Sonucu zaten ortada hocam. Çok güzel.
Peki hem gençlerin böyle kiloyla ilgili sorunları hem de yaş olarak işte siz belli bir grubu temsil ediyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla iki taraf açısından da ikisinin de aynı ortamda mükemmel yaşayabileceği bir zaman dilimi, birbirinizi motive etme şekilleri
Ben evet, bence çok güzel bir şey. Benim yaşımdaki hanımlarla Çise kardeşimizin yaşındaki kardeşlerimizin de aynı ortamda bulunmaları aslında bence çok büyük bir avantaj.
çok da belki gerekiyor da yani o kaynaşma sağlamak için.
Gerekiyor. Aynen.
Peki 45 kilo, 44-45 kilo, yani sizi ayrıca konuşacağız ama böyle dediğim gibi yaşı ileride olup da kilosundan dolayı odadan evden çıkamayan insanlar var. Türkiye'de ve dünyada gidebilecekleri yer yok, biliyoruz bunu.
Evet.
Siz böyle durumda olan annelere, babalara ne tavsiye, çocuklara ne tavsiye edersiniz ki anne babaları için çözüm üretsinler ki sizin çocuklarınız buraya getirerek o çözümü ürettiler. Bu videoyu izleyip odadan çıkmayan insanlara ne tavsiye edersiniz?
Bence araştırmalılar. Biz burayı araştırarak bulduk. Özellikle çocuklarımın çabası ve araştırmalarıyla buraya biz ulaştık. Gençlerin anne ve babalarını bırakmamalarını, onlarla birlikte çözüm aramalarını ve araştırarak Bizim bulduğumuz gibi burayı onlar da keşfetmeliler diye düşünüyorum. Bence hiçbir anne baba, büyük ebeveynler bir odaya tıkılmayı veya kenara itilmeyi hak etmiyorlar.
Kesinlikle.
Asla. Çünkü onların da bir yaşam şansı var. Belki gençler kadar koşamayabilirler, fazla yürüyemeyebilirler. Kendi aynen program, evet, aynen.
Herkese uygun program buldunuz mu burada? Yani kendi yaş grubunuzdan da arkadaşlarımız var.
Aynen arkadaşlarımız var.
Burada 68 yaşında, 71 yaşında üyelerimiz var.
Evet.
Biz de varız.
Evet. En büyük zaten şansımız gençler oldu.
Hiçbir şekilde böyle illa bunu yapacaksın diye bir dayatmamız da yok.
Hayır, asla böyle bir dayatma yok.
Ama hedeften de işte 45 kilo vermişsiniz sonuç itibariyle.
Evet.
Hedeften de uzak kalmadan, gerekiyorsa yuvarlanarak
Aynen. Aksine daha çok yürüdüğüm zaman, daha çok spora koştuğum zaman sürekli durdurdunuz.
durdurduk biz. Her şeyin bir heyecanı var ama heyecanına değil, bizim sonraki sürece de ihtiyacımız var diye.
Evet. Aynen.
Potansiyeliniz neyse ona göre hareket etmeye çalıştık.
Aynen.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Siz 50 kiloyla inşallah sizin videonuzu ayrıca çekeceğiz.
Çise'ye inşallah hocam. İnşallah.
Tam hedefe varmış olacaksınız siz de.
İnşallah. Çise'ye de bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum.
Ya çok teşekkür ederim Nursen ablacığım.
Ve tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Evet, harikasınız.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Çise, sen de gençlere yönelik. Gençler böyle bazen farkında değiller. 150-160 kilolar. Hadi bunlar mutlak buraya ihtiyaç var da senin gibi 90-100 kilo olup da estetik duygular, aynı zamanda psikolojik duygular, sosyal hayatı yaşayan genç kuşak var.
Hı hı.
Her şeyde deniyorlar. Bunlar hiçbir şey denemediği için buralara gelmiyor. Fakat doğru adresi, doğru kapı, doğru rehberi bulamadıkları için sürekli bocalıyorlar. Sürekli yo-yo sendromu. Al al ver ver.
Evet.
Peki sen ne tavsiye ediyorsun? Böyle genç kuşağa ne tavsiye ediyorsun?
Hocam öncelikle gerçekten buraya gelip ama burayı bulmak da gerçekten çok, ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok mutluyum. Ve gerçekten etrafımda olan, ihtiyacı olan ya da olmayan herkese zaten tecrübelerimi anlatacağım. Gençlere tavsiyem gerçekten gençlik dedik. Ben çok yaşlı değilim, 26 yaşındayım. Ama keşke 20 yaşında gelebilseydim. Keşke 18 yaşında gelebilseydim. Evet, o dönem belki çok kilolu değildim. Ama kilo almaya başladığım dönemde ben buraya gelebilseydim, benim geçen 6 senem, 8 senem de istediğim şekilde geçebilirdi belki. Hallederim bu yaza, bu kışa, pazartesiye, <laughs> çarşambaya diye diye seneler geçmiş, farkında değiliz. Ama zaman gerçekten çok kıymetli. Şu an düşününce gerçekten keşke biraz daha önce gelebilseydim, biraz daha zamanım olabilseydi diyorum. Olsun. Onlar da gerçekten zaman geçirmeden bu yazı da atlatayım, bunu da deneyeyim, o diyette bunu da onu da derken zaman çok hızlı geçiyor. Bence hiç zaman kaybetmemeleri lazım.
Hiçbir şekilde çekinmemeleri lazım. Burada
Ve mutlak araştırsınlar diyoruz değil mi?
evet hocam.
Dünyada Türkiye'ye geçtim. Dünyada başka alternatifimiz yok. Biz buna inanıyoruz.
Şöyle sıkıntıları olan arkadaşlarım da oluyor. Ailesinden uzak yaşayamayan ya da daha önce hiç uzaklaşmamış. Ben 26 yaşındayım. Henüz teyzemin evinde kalamadım. <laughs> Kendi evimden başka hiçbir yerde uyumadım. Kardeşlerimle çok farklı bir ilişkim var. Onlardan bir gün uzakta kalmadım. Buraya gelirken tabii onları da düşündüm. Yani tamam, bir hedefim var. Kilo vereceğim. Daha sağlıklı olacağım, daha fit olacağım. Ama bu süreç nasıl geçecek? Onlar olmayacak, ben evden uzakta kalacağım. <laughs> Ama yani saatlerce ağladığımı siz biliyorsunuz. Gerçekten ayrılması çok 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 sıkıntı oluyor. Çünkü burada da bir aileniz oluyor. Burada da dostlarınız, burada da odanız. Ben gidiyorum ama Sevilay ablama hala diyorum, abla o oda benim. <laughs> O odanın numarası, kapısı yok. O odanın villası hiç, o oda benim. Çise'nin odası kalsın. Ya gerçekten burayı bırakıp gitmek çok çok zor.
Valla senden sonra işte yan tarafındaki odayı falan tarif ederken Çise'nin yanındaki oda, Çise'nin oda.
Evet lütfen hocam.
Merak etme, ismin hep <laughs> anılacak.
<laughs> Hocam unutturmaya fırsat vermeyi düşünmüyorum.
Peki,
Her hafta sonu geleceğim.
evet. Evet, her zaman bekliyoruz. Peki bir de aç kalma meselesi var. Herkes böyle kampa gidersek aç kalırız, ölürüz, öldük, bittik, spor ya belki yapamayız, dayanamam. Öyle negatif duygu içinde konuya yaklaşanlar var. Bir, aç kaldın mı?
<laughs> Hiç aç kalmadım.
Nasıl yani? Reklam mı yapıyorsun?
Hiç aç, hayır asla hiç aç kalmadım.
O kadar bağımlılığın varken.
Geldim, tabii ki de bağımlılıklarınızı düşünüyorsunuz ama o aç kalmak değil. Burada onu anladım. Yani 7 kavanoz Nutella yemeyince aç kalmıyorsunuz. Onu zaten ekstradan <laughs> yiyorsunuz. Onun için sadece ilk gün acaba hani saatleri de bilmediğim için ne zaman ne yeniyor, ne yemeliyim, ne yememeliyim, yani ne kadar yiyeceğim acaba? Hani açlık hisseder miyim acaba? Bunlar soru işareti olarak tabii ilk gün bu soruların da verdiği sürekli kendinizi bir test ediyorsunuz. Acıktım mı acaba? Biraz daha yemek mi istesem, ne yapsam? Ama sonra gerçekten bir şeyleri akışına bıraktığınız zaman aslında hiç acıkmadığınızı, açlık hissetmediğinizi çok net görebilirsiniz. Yani hiç öyle bir sıkıntı şimdiye kadar hiç yaşamadım.
Peki işte saçtı, tırnaktı burada inanılmaz kilo verme sürecindeki olan insanlarda bunlar yaşanıyor.
Tırnakları, <laughs> tırnaklarım hayatım boyunca hiç uzatamamıştım. Tırnaklarım uzuyor, saçlarım uzuyor. Yani sağlık konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Ya protein değerin zaten 11 ile gelmişsin ki sen iyi beslenen bir insan olarak.
Evet gerçekten.
Şimdi o 15.2'ye çıktı. Yani müthiş sonuçlarım var. Tıbbi değerlerim müthiş.
Aynen. Ve gerçekten ben ciddi anlamda hani yediğim çikolatalar, tatlı bağımlılığı hariç gerçekten sağlıklı etimi, sebzemi, her şeyimi tüketen bir kızdım ama demek ki Daha da iyileri olabiliyormuş.
Evet, bu kadar kilo vermeye rağmen daha ileri bizde tabii ki. Metabolizma yaşı olarak da bu yaş itibariyle tam 12 yaş gençleşti. Metabolizma vücut analizinde 12 yaş.
Evet. Bunun da tabii ki de etkileri var.
40, 41 yaşında gelmişim buraya.
Bu değişiklikleri
Yani 25 yaşındayım diyorsun ama metabolizman 41 yaşındaydı.
tabii onu da düşürmek, yani bu değişiklikleri görmek, istatistikleri görmek ayrı bir motive ediyor insanı. Ayrıca motive oluyorsunuz. Ama benim en iyi motivasyon kaynağım gerçekten incelmemdi. 162 santim düşünse, yani düşününce bir insanın boyu, yani bir insan kadar. Yani santim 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 inceldim. Ben daha çok tartıdan çok incelmeye önemserdim.
Sadece pazıdan 12 santim. Yani düşün 12 santim, koldan 12 santim.
Çok uğraştım, çok emek verdim ama gerçekten hani herkesin göstergesi farklıdır. Benim için incelmeler çok önemliydi. 162 santim değişmek benim için çok önemli. Şu an verdiğim kilo benim için bir hiç. Zaten hiç kimse inanmıyor. Bence daha çok verdin. Söylemiyor musun? Ne yapıyorsun diyorlar.
Dedim ya 35 görünümlü 28.
Aynen.
En az.
<laughs> Onun için son derece mutluyum.
Evet, biz de çok mutluyuz. Biz seni güzel duygularla İstanbul'a uğurluyoruz. Artık sen bir HK'lısın.
Evet, HK'lıyım.
Her kilolu bir kardeşin gördüğün zaman ne yapacaksın? Onu üzmeden, onu kırmadan ama böyle bir firma olduğunu da hissettirerek bizimle buluşturacaksın.
<laughs> Aynen.
Belki onun da kurtarılmaya ihtiyacı var.
Aynen hocam. Birlikte geliriz hocam. Ben yine gelmek için. <laughs> Ben zaten her hafta sonu geleceğim ya hocam.
<laughs> Sana
Orada onu da getiririm.
olur. Olur. Her zaman bekliyoruz. Teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür. Ben çok teşekkür ederim hocam.
Harikasın. Seninle şöyle bir sarılalım.
Ya canım hocam.
Evet, seni İstanbul'a güzel duygularla gönderiyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Harikasın. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Küçük bir grubuz şu an. Alkışlıyoruz.